Bugün marketteki en pahalı ürünlerle bir gün geçiriyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sadece marketteki en pahalı ürünleri alarak onlarla bir gün geçireceğim. 4 sene önce sizlere bu sözlerle seslenmiştim. Aradan yıllar geçti. O zaman marketteki en pahalı ürünlere toplamda 545 TL ödemişiz. Bakalım bu defa toplamda ne kadar ödeyeceğiz? Ve bütün almış olduğumuz ürünleri gün boyunca yiyor olacağım arkadaşlar. Öyleyse gelin videomuza başlayalım.
Hissettin mi nostaljiyi?
Vallahi hissettim ya.
İçeri girince şey ister misin?
Bir anda o kıyafetlere dönüştüm.
Bir anda fiyatlar 2019'a dönse.
Ah keşke ya. Gelin bakalım. Şimdi aynı şekilde hemen meyve reyonuna arkadaşlar yöneliyorum. Bakalım şu anın en pahalı meyvesi bu reyonda ne? Hala pitaya en pahalı meyve mi? Sanırım evet. Tam 4 sene önce pitayanın fiyatı 40 liraymış ve ben o videoda şöyle diyorum. Nedir ya bu böyle? Bu fiyata meyve mi olur? Bu pitaya meyvesi 279 liraya çıkmış. Vay be, ne günler ne günler. Hadi seni yine alıyoruz sevgili pitaya. O günden beri yemedim biliyor musunuz? En son orada yemişimdir kesin. Attık sepete. O videoda arkadaşlar bir de papayayı gösteriyorum sizlere. Çünkü o da bana pahalı gelmiş belli ki. O zamanlar 37 liraymış. Şu anda papayanın paket fiyatı 250 lira. Aldım bunu da.
Tam kaç liraymış önceden?
500 küsür lira etti zaten. O videodaki bütün şu anda harcadığımız para iki tane meyveden çıktı. Evet. Totalde acaba ne kadar para harcayacağız? Şu anda arkadaşlar tahminleri yazın. Totalde sizce biz bugün marketteki en pahalı ürünleri alarak kaç para harcayacağız? Hemen ardından arkadaşlar sebze reyonuna gitmişim ve en pahalı sebzeyi bulmuşum.
Hadi bulalım. Sebzeler.
Sebzelerimiz. Şu 129, 40 lira, 99 lira, 119 lira. O videoda arkadaşlar kuşkonmaz almışım. Kuşkonmaz arkadaşlar o zamanlar 20 liraymış. Marketteki en pahalı sebze düşünün 20 liraymış. Şu anda 119 liraya kadar bir sürü burada sebze var. Zaten 20 liraya sebze yok gibi bir şey. En pahalı o zaman şurada bir şey gördüm o. Kilosu 150 lira arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben çok severim. Tabii ki bir kilo almayacağım. Bir tane alacağım.
Kuşkonmaz yok şu anda, bu var.
Aynen, bir değişiklik oldu. Şimdi arkadaşlar kahvaltımız için, günün ilk öğünü için bir şeyler seçeceğiz. Ve nereye gidiyoruz? Mısır gevreklerinin yanına gidiyoruz. Aa, mısır gevreklerinin yanına giderken bakın ben neyle karşılaştım.
Süt.
Mısır gevreği için ne lazım?
Süt.
Tabii ki süt lazım. O videoda da yine şu markanın badem sütünü alıyorum.
Evet.
Ve badem sütü 28 liraymış o zamanlar. Şu anda 132 lira olmuş. Hatta 133. Ne oldu bu ülkeye bir anda? Nasıl 28 liradan 132 liraya çıktı bu sütler? Her şey aynı, litresi aynı. Alıyorum. Ay eğlenceli bir reyon, gelin. Mısır gevrekleri. Ay inanamıyorum, bu fiyatlar ne ya? Bu fiyatlar ne Temmuz Bey ya? Şaka mı bu fiyatlar? İnanılmaz.
Swiss. Şuydu bizimki.
Evet oydu. Söyleyeceğim, şok olacaksınız.
Söyle.
70 liraymış önceden. 70 liraymış. Ve ayrıca bakıyorum hala en pahalı ürün o mu diye şu anda raflara göz gezdiriyorum hızlıca.
O. O.
İnanamıyorum.
Evet.
389. Bunu alıyoruz.
389 lira ne? Bakalım tadı nasıldı bu 389 lirayı hak edecek ne yaptı Allah aşkına ya. O videoda böyle 70 liraya hani hayalet görmüş gibi şaşırıyorum. Kardeş 70 liraya ne koydunuz bunun içerisinde, ölümsüzlüğün iksiri mi var falan diyorum. Al sana 389 lira. İnşallah 4 sene sonra da bunları izleyip bunun 1000 küsür lira olduğunu görmeyiz. Bir de trüf mantarı almışız. Şimdi burada trüf mantarı buldum arkadaşlar. Zamanında 178 liraymış. 100 gramı da 400 liraya denk geliyormuş. Bir önceki aldığımız arkadaşlar böyle dilimlenmiş trüf mantarıydı. Bu ezme, o olmadığı için bunu alıyorum. Bunun 130 gramı 370 lira. Bunu attım. Şurada demiştim ki ya Jamie Oliver'ı tanımayan yoktur. Çok ünlü bir televizyon kişisi falan diye atıp tutmuştum. Kendisiyle o an tanışmıştım, onu söylemek isterim. Temmuz demişti ki çok ünlü birisi. Tanıyor muydun hakikaten? Ben tanımıyordum arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Şu an kaç para?
Pesto sosunu almışız. Pesto.
Pesto 299.
Nerede pesto sosu yok mu Jamie Oliver'ın?
Jamie.
O zamanlar 38,75'e almışız. 38,75'e makarna sosu mu olur kardeşim çüş falan diyordum. Şu anda bak ne olmuş, 300 lira. Al.
%1000 artmış.
Şu anda bu arada akşam yemeği için alışveriş yapmaya döndük. Makarna reyonuna gidiyoruz.
Şu.
Yuh ya, şaka mı bu fiyatlar, ne oluyor ya? Ne oldu arkadaşlar? Şimdi aynı makarna bakın kaç lira olmuş. 240 lira olmuş aynı makarna. O zamanlar 27 liraymış. Bakalım hala en pahalı makarna olma ünvanını koruyor mu?
265 var bak. 265.
Okey, onu alırız o zaman.
İyi bir makarna mı bu? Belli değil.
İtalyan makarnası diyor işte.
Evet.
Makarnanın da memleketi İtalya olduğuna göre herhalde güzeldir.
İtalya olduğuna göre okey.
Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte birazcık da atıştırmalık alışverişi yapacağız. Gelin atıştırmalık reyonuna gidelim bakalım en pahalı atıştırmalık ne olmuş, güncelde neler olmuş.
Haydi bakalım.
O dönemde almış olduğumuz en pahalı cipsin fiyatı 20 liraymış ve o zaman almış olduğum cipsi de şu anda görüyorum. Bak buydu, kinoalı. Şu cipsi almıştım. Büyük bir şok içerisinde 20 liraya nasıl cips olur falan diyordum arkadaşlar. Bambaşka bir dünyada falan mı çekilmiş o video? 20 liraya bak şu an cips yok. Ya şu anda bu arada yazmamışlar bunun fiyatını.
Demek ki çok pahalıymış. 200 lira olduğunu öğrendik.
Sorduk. Aynen 200 liraya çıkmış. 20'den direkt 200 olması. Evet, paraya bir sıfır eklenmiş arkadaşlar bu.
O attıkları sıfırı geri eklemişler. Oha, çok ilginç.
Evet doğru. Hakikaten öyle olmuş. Şu an hala en pahalı cips olma konumunda.
Oha.
İçecek olarak arkadaşlar daha önce böyle cranberry'li bir içecek almıştık sizlerle birlikte ve onun fiyatı da 19 liraymış.
Ondan yok.
Aa! Şu an bakıyorum 19 liraya içecek yok yani. Bak en küçüklerin fiyatı bile 23 lira şurada.
Şurada 139 var. En şey o.
Evet, o almış olduğumuz içeceği şu an burada bulamadım. Bu reyondaki en pahalı içecek şurada görmüş olduğunuz yeşil çay. 139 lira. Bu arada ben bunu bir ara çok popüler... Ay üstüme çok uydu. Şu an üzerimde aşırı uyumlu oldu. Ben bunu böyle YouTube'a yeni başladığım zamanlar Amerikalı YouTuber'lar acayip hype'lıyordu. O zamanlar para da kazanmıyorum böyle. 3 kuruş para alıyorum babamdan. O harçlığımla almıştım. Şu an olsa o harçlığımla bunu alamam mesela. Çünkü babam toplamda aylık 300 lira veriyordu.
174, 174, 174, 450, 219.
178, 172.
340.
125.
Paskalya çikolatası. Şimdi biz sizlerle birlikte şu an o zaman almış olduğumuz en pahalı ürün olan neyi arıyoruz biliyor musunuz? Walker's kurabiye. Tereyağlı bir kurabiye almışım ve fiyatı 40 liraymış.
Hadi bak. Kurabiye olarak benzeri onun muadilleri 149'a var.
Ne ama bu? Sen bu hangi ülkenin bayrağı? Fransa mı?
Fransız.
O İngiltere'ydi hatırlıyorum.
Evet.
Bu 150 lira. Şu anda o zaman o yoksa en pahalı ürünü bulup alalım.
Tamam.
Şu 160 lira mesela. Bu da kurabiye.
Tamam. Daha pahalı var. 190 var.
Wow, onun kutusu da çok güzel.
340'a bu var. 450'ye bu var. En şeyi bu. 450.
450 ama şeker bu, çikolata bu.
450 neyse o alacaksın. En pahalısı dedin abi.
Bu arkadaşlar, bu çikolata 450 lira. Bu büyük ihtimal o dönemlerde 40 liraya falan satılıyordur. 45 lira falandır. Şimdi benim içim el vermedi kurabiyesiz bu videoyu bırakmaya. O yüzden o çikolata reyonundaki en pahalı ürün, bu da kurabiye reyonundaki şu an en pahalı ürün Wonderful Copenhagen. Almak istedim. İsim beni çok etkiledi. Çok havalı buldum. 190 lira. Aynen tereyağlı kurabiye. Hadi bakalım. İçecek, kinoalı cips. Her şeyi aldık şu anda. Her şeyin fiyatı %100 arttığı için 545 lira ödemişiz orada totalde. Bence burada 5600 lira tutacak.
Hadi bakalım.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hadi ya. Normalde hep doğru tahmin yaparım. Niye böyle oldu bu sefer anlayamadım ya.
Bu kadar şey nasıl yiyeceğim?
Bir sürprizim var. Yiyecek birisi var, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, alışverişimizi tamamladık. Sizlerle birlikte marketteki en pahalı ürünleri aldık. Açıkçası total fiyat beni birazcık şaşırttı. Şimdi sizlerle birlikte bütün gün bu almış olduğumuz ürünleri tüketmeye çalışacağız. Ürünlerimi aldım gördüğünüz gibi. Sizlere nostaljiyi doruklarda yaşatmak istediğim için aynı yerdeyim. Gördüğünüz gibi aynı mutfakta aşağı yukarı aynı dizilimle ürünlerimi dizdim. Sadece tek bir fark var. Ürünler aynı, fiyatlarda birazcık değişim var. Zaten markette gördük. Totalde bu kadar ürüne 2955 lira ödedik. 4 sene önce 545 lira ödemiştik ve ben 545 liraya wow ne kadar fazla falan diye yorumlar yapmıştım. Şimdi ben günün ilk öğünüyle başlıyorum. Mısır gevreğimi tüketeceğim. Bu kadar çok para verdiğimiz mısır gevreği nasıl acaba? Hadi başlayalım. İsviçre'nin dağlarından doğal. Bak İsviçre müziği çaldı, klasik müzik.
İsviçre müziği canım.
Zaten bu mısır gevreğini de ancak klasik müzik eşliğinde tüketebilirsiniz. Arka planda Label C5 dinlerken tüketmenizi pek önermem. Hazımsızlık yapabilir.
Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın.
İsviçre'nin dağlarından gelmiş müsli konusunda diyor ki biz uzmanız diyor. Biz bir aile şirketiyiz diyor. Ve içerisinde %45 çikolatalı dolgu kreması varmış. İşlenmemiş şeker olduğunu söylüyor. Gerçekten şimdi bakıyorum yağsız süt tozu, kepek, buğday, çavdar gibi güzel şeyler var içeriğinde. Hadi bakalım. Bir tane tadına bakacağım.
Çok lezzetli bir çikolatası var içerisinde. Bunu böyle yemek daha keyifli biliyor musunuz? Şimdi sütümü üzerine döküyorum. Badem sütümü tabii ki. Bu çok iştah açıcı bir kahvaltı da değil. Sevmem zaten mısır gevreği bu arada. Çok Amerika'dan ithal bir adet ya. Çocukken de gerçekten hiç sevmezdim. Bakalım nasıl oldu. Bak içerisinde şişti bunlar. Güzel ama bu ya. Bu yani böyle normal mısır gevreği gibi değil. Normalde ben çikolata sevmem. Beni rahatsız etmiyor. Bitkisel sütle falan da ağır da olmadı. Sevmem falan dedim. Bu gidiyor. Bu mısır gevreği sevmeyene mısır gevreğini sevdirebilir. Ama tabii ki bu fiyata olacak iş değil yani. Olacak iş değil. Ne kadar mısır gevreği sevseniz de bu çok fazla. Sıradaki ürünlerimizi denemek üzere arkadaşlar. Sizleri İTÜ'ye getirdim. İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeyiz ve yanımda Ömer var. Sana acayip güzel meyveler getirdim.
Evet, çok güzel duruyorlar. Ben hiç böyle bir şey görmemiştim.
Bir tane papayamız var, bir tane de ejder meyvesi, pitayamız var. Bunları daha önce hiç yemiş miydin, denemiş miydin?
Bunu yemedim ama ejder meyvesini içeceğini içmiştim.
Önce bir soru sormak istiyorum hızlıca. Sence bunlar ne kadardır?
Şöyle bir bakacak olursam, bunun bir tanesi 70 lira falandır diye düşünüyorum. Bu da böyle yarım olduğu için ama daha da değişik bir şey gibi gözüktüğü için bana 90 diyeceğim.
Hiç yanına bile yaklaşamadın. O kadar söylüyorum.
Gerçekten 200 üstü çıkarsa çok şaşırırım.
Pitayanın fiyatı 279.
279 mu?
Bu yarım papaya ise 249,95 ve bunlar tekli satılıyorlar ya.
İnanılmaz.
Şu anda bunlar markette bulabildiğimiz en pahalı meyvelerdi bu arada. Hadi şimdi deneyelim o zaman. İlk olarak papayayı açıyorum.
Çok merak ediyorum.
Çekirdeği yeniyor mu bunun?
Yenmiyordur herhalde.
Bence de <laughs> yenmiyordur, çok kötü gözüküyor. Keçi videosunu birazcık.
O enerji var, o vibe var. Biraz kavuna da benziyor ama tip olarak.
Bence tadı kabağa benziyor. Çünkü çok öyle bir sertliği var gibi ama sert gibi de gözükmüyor.
Evet bak doğru söylüyorsun. Kabakla böyle sanki kavun gibi gözüküyor. Bak buradan bakar. Aa!
Allah!
Ay. Biraz.
Buradan bakarsan kabak, buradan bakarsan da biraz kavun gibi.
İçi de havyar gibi. Ama profesyonel kesti ha.
Çok güzel kestim gerçekten.
Gerçekten bu arada.
Sanki böyle sürekli papaya yiyor gibiyim.
Ama benim yeniyor acaba.
Babam papayacı mı?
Şimdi bir tane alıyorum. Ya bunun çekirdeği bana yenecek gibi bir enerji verdi arkadaşlar. O yüzden ben yiyeceğim. Kusura bakmayın.
Tadı kabak gibi bu arada.
Buraları tatlı ama şu kısımların çekirdekleri ekşi.
İçi mi?
Birazcık nahoş.
Ya çekirdeği de yedin sen.
Ben yedim. Neye benziyor? Kavuna benziyor.
Çekirdeği çok kötü. Nasıl yedin çekirdeğini?
Benim hoşuma gitti. Ben böyle nahoş tatları severim.
<laughs> Bayağı kötü çekirdeği. Hiçbir harçlığı yok. Acı bu arada şu an.
<laughs> Acı ama bence hoş ya.
<laughs> Nasıl seviyorsun?
Benim hoşuma gitti.
Hoş mu? Yok artık.
Yenir yani. Fena değil. Kaç puan veriyorsun?
Çekirdeğini yemeden önce 6 falan da şu an 3 yani.
Çekirdeği hiç yenmiyor olabilir bu arada. O benim hatam olabilir.
Evet yani. Ama güzel dedin, o yüzden yedim ben de.
Meyveye mal etme bu hatayı. <laughs> Yiğit de denesin bir tane arkadaşlar. Arka planda şimdi o da bir tadına baksın bakalım.
Bozuk kavun tadı var bunda.
Benzetmeyi ben sevmedim.
Ben de anlamadım benzet.
Benzemiyor, çık dışarı. <laughs> O kadar para verdik. Biraz saygın olsun.
Aman sıfır.
Yaksın bu kalbi yaksın.
Yes. Çok güzel gözüküyor.
Baya güzel duruyor bu arada.
Hakikaten ha.
Bazen tamamen mor çıkıyor. İki çeşidi var.
Gerçekten mi?
Çok güzel gözüküyor.
Şimdi 50 liralık bir ısırık alacağım. Yani ekşi olmayan bir kivi.
Yani birazcık böyle bir hissiyat olarak kiviye çok benziyor. Kivinin tatsız versiyonu gibi.
Bence mor kısmında iniyor bu arada.
Mor kısmı yenemez ya. Öyle mi?
Yok, yenmiyormuş.
Yenmiyor ki. Al Yiğit sen de dene. Temmuz sana da vereyim mi?
Söylüyorum ne olduğunu yine.
<laughs> Bozuk karpuz diyecek şimdi de.
Yaklaş Meryem'e yaklaş.
Şekersiz kivi.
Üçümüz de aynı yorum yaptık. Şekersiz
Şekersiz kivi.
Şekersiz kivi.
kivi.
Tat olarak bir şey vaat etmiyor bence. Bu kadar para verilmez. Buna puanım 3 bence.
<laughs> Hepsini yedik ama.
Hadi 3-4. <laughs> Ama evet gidiyor ama. Yani lezzet fena değil yani.
Güzel bu arada, evet. Ama şey böyle.
Ağırlık yapmıyor, yormuyor.
Ben 5 vereyim ya. Güzel bence.
Peki Ömer, daha önce bu meyveleri denememiştin. Şu an denedin. Hayatında bir şeyler değişti mi sence? <laughs>
Yani buraya gelmeden önceki ağzımdaki tatla sonrası aynı. Ya eskiden bir fikrim olmadan almam diyordum fiyatına bakıp artık fikrim olarak almayacağım. Bu benim için büyük bir tecrübe.
Yani bu da artı birdir yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi biz arkadaşlar diğer ürünlerimizi denemeye devam edeceğiz gün içinde.
Tamam sen de derslerini çalış, tamam mı?
Tabii ki.
Derslerine çalış, büyük adam ol Ömer. Arabaya bindim arkadaşlar. Arabadayken de tabii ki bir şeyler atıştırmak istiyor insanın canı. O yüzden almış olduğumuz 190 liralık tereyağlı kurabiyeyi deneyeceğim. Gönder bakalım.
Gönderiyorum.
Uf, çok güzel gözüküyor yalnız. Durun size de göstereceğim. Hazır arkada kimse yok. Böyle ayrı ayrı bölümlere ayırmışlar kurabiyeleri ve hepsi aynı değil. Birbirinden farklı. Mesela bak bir tanesi böyle pretzel gibi görüntüsü. Bir tanesinin üzerinde böyle şekerler var. Ben şunu alacağım. Bayat gibi ya. Beğenmedim hiç. 190 lira verilmiş bir kurabiye gibi değil. Şöyle olanı. Bu daha iyi. Bunlar açıkçası hiç bence fiyatını hak etmiyor. Şimdi çikolatayı deneyelim. Bu arada bu deneyeceğimiz çikolata bütün bu alışverişimizde en çok para vermiş olduğumuz ürün. Bu çikolata 450 TL arkadaşlar. Markası Lindt değil mi? Bu da mı İsviçre?
Evet. İtalya, menşe İtalya.
Bu İtalya'ymış. Bakalım bu çikolatanın tadı nasıl? Gönder bakalım bir tane bana.
Krema dolgulu, çilekli beyaz çikolata kaplamalı toplar 200 gram.
Bu arada şöyle bir görseli var. Bu tam arkadaşlar böyle bayramda gelen misafirlere ikram edilecek çikolata ama tabii ki 450 liralık çikolatayı hangi misafire ikram edeceksiniz onu da bir düşünün yani. Al hemen Yiğit sen de içerisinden. Ama rengi güzel. Rengi tam ben. Oo, beyaz arkadaşlar içerisi. Çilek kokuyor, çok güzel. Bu güzel bir çikolata ama bence çok ağır. Zaten beyaz çikolatalar genelde aşırı ağır oluyor. Bana hitap etmedi.
Bana etti. Beyaz çikolataya bayılırım. Ben birkaç tane yedim ha.
Ciddi misin?
Evet, ağır mağır değil yani. Bana öyle gelmedi, yiyorum.
Ya, bunu arar mısın hayatında peki?
Tabii beyaz çikolata sevenlere de öneriyorum. Ben beğendim.
Şimdi eve gidene kadar ben <laughs> inşallah bunları birazcık sindirebilirim. Çünkü daha evde deneyeceğimiz şeyler var. Bu cipsimizin fiyatı 200 liraydı. 4 sene önce de 20 liraydı.
Güzel kokuyor. Bayağı güzel kokuyor. İnsanın iştahını açıyor. Evet. Bu cips gerçekten güzel arkadaşlar. Ben bunu zaten 4 sene önceki videoda da çok beğenmiştim. Yine çok beğendim. En azından tutarlı birisiyim. Bakalım daha önce hiç denemeyen birisi denediğinde beğenecek mi? Yiğit'ciğim denemek ister misin?
İsterim isterim, kendim bakıyorum bir süredir.
Cips sever misin? Seversin.
Tabii ki.
Bakalım bunu nasıl bulacaksın?
Tam anlayamadım. Birkaç tane yemem lazım. Tuzu yerinde. Yağ neredeyse hissetmiyorum. Kıtır kıtır. Gayet lezzetli.
Beğendin mi peki?
Bir tane daha yiyeyim mi? Evet. Puanlama safhasına gelemedim.
Bir netleşti gibi mi?
Beğendim.
Güzel mi?
Bir dakika dur. Paket sende dursun.
Ama istersen pakette verebilirim bu arada. <laughs> Buyur sen.
Ya tam anlaşılmıyor gibi. Güzel de gibi.
Bu arada İspanya menşeli bir ürünmüş. Himalayalardan getiriyor tuzları falan filan.
Belli ama.
Bayağı internasyonel bir durumu var bu cipsin.
Belli.
Yine de arkadaşlar beni biliyorsunuz. Ben kızarmış yağlı şeyleri sizlere tavsiye etmiyorum. Sen ne diyor musun?
Tam anlayamadım hala.
<laughs>
Meryem bunu yiyorum ama hep böyle şeyler mi yiyeceğiz? Ana yemek, karnımı doyuracağım bir şey. Ben biliyorsun 100 kiloya yakınım.
Arkadaşlar Yiğit'in gördüğünüz gibi karnı acıktı. Çünkü ben ona dedim ki bu videoda seni doyuracağım. Yiğit'in karnı acıktıysa artık bizler de evimize akşam yemeğimizi hazırlamak üzere çıkalım mı? Hadi çıkalım. Cips de bitti galiba.
2 kaşık süt içtim. Bir tane küçük kurabiye, 3-5 tane de cips. Aman yemek yemek hadi.
Hadi. Evime ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir zamanlar hatırlıyor musunuz? Her videonun sonu mutfağımda biterdi. Mutfağım değişti. Eski mutfakta değiliz. Neyse ki mutfağım şu anda daha güzel. Şimdi sizlerle birlikte makarna yapacağız. Bu 265 liralık makarnanın olayını gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü o uzun makarnalardan, spagettilerden almayı çok daha fazla tercih ederdim. Ama bu kelebek makarna daha pahalı. Bana biraz anlamsız geldi. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi sıcak suyumu hazırladım. Bütün makarnayı pişireceğim çünkü Yiğit çok aç. Pişirme talimatı 500 gram makarnayı 6 litre tuz katılmış kaynar suyu atınız. 6 litre mi? What? Yuh! 6 litre makarna suyunu ben nereden bulayım? Burada yarım litre yok ha. Oh, midemizde kelebekler uçuşacak birazdan. Yani bu makarnayı yemek aslında aşık olmak gibi bir şey mi?
Ben açım ha.
<laughs> Evde çocuklar var doyurmamız gereken. Ben de bu arada en iyisi markette bulabildiğim en pahalı sebze olan bu tatlı patatesi kesmeye başlayayım. Airfryer'a atacağım. İnce ince doğrayıp hemen oluyor ve bence çok lezzetli oluyor. Bunun tadı havuca benziyor bence patatesten çok bu arada. Buna niye patates denmiş hiçbir fikrim yok. Üstelik bu arkadaşlar çiğ o kadar lezzetli ki. Bunları gönderiyorum airfryer'a. Makarnamız arkadaşlar oldu. Az önce tadına baktım. Bence gayet kıvamı yerinde. Şimdi süzüyoruz. Of, çok su var içinde.
Dikkatli ol, yakma bir yerini ha.
Aa,
Hadi artık be.
Bu kelebekler bayağı Pokemon gibi başkalaşım geçirdiler. Devasa boyuta yükseldiler. Bu arada arkadaşlar ben bazen böyle kendimle dalga geçiyorum falan ama gördüm bir önceki videoya attığınız yorumlara şöyle şeyler yazmışsınız. Meryemcan kendini mutfakta geliştirmiş. Artık gayet güzel iş çıkarıyor. Görüyorum bu yorumları ve like'lıyorum. O yüzden bu videoya da benzer yorumlar beklerim. Yazın, onları like'layacağım.
Ne yapacağım peki şimdi?
Dökeceğim buraya geri.
Nasıl soslayacaksın? Yağ koymadın, bir şey koymadın.
Tabakta dökeceğim sosları. Ben yağlı makarna sevmiyorum. İtalyanlar da yağlı yapmıyormuş bu arada. Araştırmanızı öneririm.
Arkadaşlar makarnaya yağ falan koymadı arkadaşlar.
Seninkilere koyayım o zaman ben.
Sos koymadı, yağ koymadı, tabağa koyuyor direkt bakın.
Ben sizinkilere koyayım o zaman. Tamam.
Bakın Uğur Dündar savaşa o var düştü tencereye geri attı.
<laughs> Temiz oralar. Arkadaşlar ben kendi makarna tabağımı hazırlayacağım. Siz ne yaparsanız yapın.
Potatolar.
Bunları da yanına ekleyeceğim. Bak cips gibi oldular. Çok güzel.
Vay. Kırdan. Vay.
Patatesle normalde makarna da olmaz ama ne yapalım, en pahalı ürünler bunlardı marketteki. Akşam yemeğimizi de hazırladık. Şimdi de yanına yancı olarak 139 liralık yeşil çayımızı dolduracağım. Bu arada buna yeşil çay ismini vermişler ama içerisinde yok yok. Şeker, fruktoz, tatlandırıcı, bal, armut suyu. Yani var da var. Yeşil çay harici her şey var. Ve üzerimle uyumu ama. Üzerimle uyumu aşırı iyi. Sırf oradan puan kazanabilir. Yeşil çayla aran nasıldır, iyi midir?
Organik değilse hiç koyma. Beğendim.
Beğendin mi peki?
Gayet beğendim.
Ama çok şekerli değil. O zaman buyurun Yiğit Bey, makarnamıza başlayalım. Dene bakalım, bir farklılık görecek misin normalde yediğin makarnadan? Ha, bunda bir şey var diyecek misin bakalım. Sos çok iyi. Şöyle bir trüflerinden de bakalım nasıl olmuş. Trüf çok iyi olmuş. Bayağı şey havası katmış. Restoran yemeği havası katmış. Ve şimdi kilit soruyu soruyorum.
Lezzetli. Ellerine sağlık.
Sence bu makarna ne kadardır Yiğit?
100 lira mıdır?
Hayır, bilemediniz. 265 TL.
Tamam.
<laughs> Bir sorum daha var. Sence bu makarnanın sosu kaç liradır?
200 mü?
Bilemediniz. Yanlış cevap. 300 lira. 299,95. Aynı zamanda bunun içerisinde bir de trüf var. Bilmiyorum tadını alabildim mi? Trüf sence ne kadar?
100 daha çıkacağım. 300.
Gene bilemediniz. 370 liraydı. Yani totalde oldukça pahalı bir tabak var burada. Sence değen bir tabak mı bu kadar paraya? Evde annen eminim makarna yapıyordur. Yani annenin yapmış olduğu makarnayla arada bir fark görüyor musun?
Annemin yaptığı kesinlikle daha iyi, ayrı konu. Annem zaten beni mahveder. Bunlara o parayı verirsem.
Annesine selamlar. Günün sonunda bana çok da farklı bir hissiyat vermedi makarna ayrı ayrı. Ama sos çok lezzetli. Trüf çok iyi. Biraz fazla ağır ama. Hani onu da normal hayatımda aramam. Ama Jamie Oliver çok iyi. Bayağı beğendim. O zaman videoyu bitiriyorum.
Yarabbi şükür.
Bugün sizlerle birlikte marketteki en pahalı ürünlerle beslendik. 4 sene önce bütün bu ürünlere 545 TL öderken bugün totalde 2955 lira ödedik. Tabii ki bu durum birazcık üzücü ama birazcık abarttık. Hiç kimsenin bir gün boyunca bu kadar pahalı ürünlerle bence beslenmesine gerek yok. Zaten yorumlarımda gayet objektif bir şekilde yaptım. Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Ben tam 4 sene önce yaptığımda bu videoyu çekerken çok eğlenmiştim. O yüzden tekrar çekmek istedim. Maalesef bu sefer o kadar eğlenmedim. Çünkü üzüldüğüm durumlar oldu yer yer fiyatlardan dolayı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kedilerim de beni şu anda sağdan sıkıştırmaya başladılar. Karınları acıktı. Diyorlar ki Meryem sen bütün gün en pahalı ürünlerle beslendin. E hani bize mama? Onları da kendi mamalarımdan vereceğim. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.